Şu an İzmir'in atık yönetiminde güncel durumu ne? Yani mevcutta kalış, çalışan kaç tane sistemimiz var? Ve e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Cemil Tugay on bir tane yer üzerinde de çalışıyoruz demişti. Mevcut durumu da bize kısaca bir özetler misiniz?
Şimdi son durumda otuz bir Aralık, Aralık'a kadar bakanlık izin verdiği için yeni bir çöp e, planı hazırladı belediye. Bergama'ya günlük iki bin ton çöp dökülüyor.
Evet.
Ödemiş'teki tesislere bin ton çöp dökülüyor. Harmandalı'na bin ton çöp dökülüyor. Manisa'ya İzmir'in çöpü gidiyor. bin beş yüz ton şu anda günlük Manisa'ya çöp gidiyor. Bunun şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi bu üç tane Harmandalı, Ödemiş, Bergama'ya çöp döktüğü zaman sadece cebinden çıkan para, bütçesinden harcadığı para araçların çalıştığı transfer parası. Şimdi burada hem kilometre artıyor, Manisa'ya gidiyor, hem de Manisa'daki çöp döktüğünüz tesise para ödüyorsunuz. Bu bin beş yüz ton çöpün yıllık maliyeti bir milyar iki yüz milyon lira. Büyükşehir Belediyesi cebinden bu çöpün götürülüp dökülmesi için para ödemek zorunda. Şimdi Bergama'da bir elektrik tesisi var. Çöp vahşi depolandığı için, vahşi demeyelim, depolama alanına ham çöp döküldüğü için oradan üreyen metan gazı, yani çöp gazı dediğimiz metan ve karbondioksit ve de fermente sonucu ortaya çıkan gazlardan elektrik üreten bir tesis var. iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı yasa ihaleyle hasılat paylaşımı usulüyle, yani gelirinden belediyeye pay vermek usulüyle bir şirket buraya elektrik üretim tesisi kurdu. Harmandalı'nda da aynı şekilde bir elektrik üreten tesis var. Ödemiş'te de bununla ilgili hazırlıklar var. Elektrik üretecekler. Ödemiş'te bu entegre tesiste çöp ayrıştırılıyor. A T Y dediğimiz atıktan türetilmiş yakıt üretiyor. Onu satıyor fabrikalara Ödemiş.